Çocuğunuzun bacağında yamukluk olabilir. Peki acaba hangi tip bacak yamuklukları, şekil değişiklikleri çocuk ortopedistleri tarafından ele alınır ve onlara müdahale edilir?
Herkese merhabalar. Ee, hayatın ilk yıllarında ailelerden e, biz çocuk ortopedistleri olarak bizim çocuğun bacakları yamuk, eğri, X bacak, parantez bacak gibi şikayetleri çok sık e, duyarız poliklinikte. E, bunun temel nedeni yedi sekiz yaşına kadar çocukların alt ekstremitesinde bazı fizyolojik şekil bozukluklarının sıklıkla görülebilmesidir. Peki bu şekil bozukluklarına nasıl yaklaşıyoruz? Öncelikle bu şekil bozukluğunun spontan, kendi kendine düzelip düzelmediğini takip etmek gerekir. İkincisi simetrik mi asimetrik mi olduğuna bakmak gerekir. Eğer spontan düzelme görüyorsak ve simetrik bir şekil bozukluğumuz var ise ve yaşıyla uyumlu bir şekil bozukluğuysa bu, bu çocukları sadece gözlemleyip takip edebiliriz. İkinci olarak bu çocukların metabolik bir kemik hastalığının olup olmadığının ortaya konması gerekir. Burada da önemli olan D vitamini ve kalsiyum eksikliğidir ki ülkemizde çok sık görülür. Raşitizm gibi bir hastalığa neden olurlar ve bu hastalıkta hem X bacak hem parantez bacak görülebilir. Son olarak da bazı genetik kemik hastalıkları, bizim iskelet displazisi dediğimiz hastalık grubuna ait hastalıklarda alt ekstremitede şekil bozuklukları yapabilir. Fizyolojik olduğuna kanaat getirdiğimiz şekil bozukluklarında herhangi bir cerrahi tedavi uygulamıyoruz. Ama anormal olduğunu düşündüğümüz şekil bozukluklarında çok farklı cerrahi seçenekler mevcut. Son yıllarda sıklıkla uygulanan kemiğin büyümesini yönlendiren cerrahi tedaviler, kemiği kırmadan yapılan cerrahi tedaviler gittikçe popüler olmaktadır. Özet olarak bir çocuğun alt ekstremitesinde şekil bozukluğu fizyolojik ve yaşıyla uyumlu bir şekil bozukluğu mu yoksa anormal patolojik bir şekil bozukluğu mu? Buna iyi karar vermek gerekir ve tedavisini ona göre planlamak gerekir.